Almanya'da enerji fiyatlarında son aylarda yaşanan düşüşe rağmen milyonlarca kişi hala evini yeterince ısıtamıyor. iki bin yirmi dört verilerine göre yaklaşık beş virgül üç milyon insan, yani ülke nüfusunun yaklaşık yüzde altısı, maddi nedenlerle kış aylarında yeterli ısınma sağlayamadı. Bir önceki yıl bu oran yüzde sekiz virgül iki seviyesindeydi. Isınma zorluğu yaşayanların sayısında düşüş olsa da, milyonlarca hane hala soğuk evlerde yaşam mücadelesi veriyor. Özellikle düşük gelirli kesimlerde ısınma, hala en temel yaşam sorunlarından biri olarak öne çıkıyor. Uzmanlar, enerji fiyatlarındaki gevşemeye rağmen doğalgaz, yakıt ve elektrik maliyetlerinin birçok aile için hala ağır bir yük oluşturduğuna dikkat çekiyor. Geçmişte yaşanan fiyat artışlarının etkisinin tamamen ortadan kalkmadığı, bu nedenle birçok hanenin enerji harcamalarını kısmak zorunda kaldığı belirtiliyor. Sorunun yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda teknik yönleri de bulunuyor. Eski binalarda yalıtım eksiklikleri, verimsiz ısıtma sistemleri ve enerji kayıpları, dar gelirli ailelerin yükünü daha da artırıyor. Uzmanlar, bu tabloyu hafifletmek için yalıtımın güçlendirilmesi, modern ısıtma teknolojilerinin yaygınlaştırılması ve düşük gelirli hanelere yönelik devlet desteklerinin artırılması gerektiğini vurguluyor. Enerji verimliliğine yapılacak yatırımların hem çevreyi koruyacağı hem de toplumun en kırılgan kesimlerinin yaşam koşullarını iyileştireceği ifade ediliyor. Son veriler, Almanya'da enerji krizinin ekonomik etkilerinin hala hissedildiğini, milyonlarca insanın ısınma hakkı için mücadele etmeye devam ettiğini gösteriyor.